Merhaba arkadaşlar. Haziran ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Haziran ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Haziran ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu grubun sahibi balık burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Haziran ayı mesajlarını sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunu da hissediyorum, alacağım. Evet. Minör ve majör, ay konuşamadım arkadaşlar, affedin. Minör ve majör bırakışlar, ee, güçlü özgürleşme, güçlü değişim dönüşüm, varoluşunuzla uyumlandığınız, amacınızla, misyonunuzla uyumlandığınız, e, yüreğinizle, özünüzle uyumlandığınız ve artık tezahür yasasıyla çalışacağınız bir döngü başlıyor. Güçlü tezahür, çekim yasası çalışacak artık burada bir açı, aşamadan sonra. Fakat şimdi yolculuğun hangi kısmında olduğunuz değişkenlik gösterir. Her zaman söylüyorum. Kolektif bir açılım bu. Karşılıklı sohbet edemiyoruz. E, kimi buralardadır, hali hazırda onaylanıyordur. Kimi yolculuğun belirli kısımlarındadır. Ben buralarda olan dostlara hitaben konuşuyor olacağım. Öncelikle burada ne görüyoruz? Canım sıkkın, keyfim yok. E, umutsuz hissediyorum, cansız hissediyorum. Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. E, bireyin içinde yaşadığı aslında bir uyku uyuşukluk halidir burası. Ama tabii ki yaşamın içerisinde modumuz düşebiliyor, değil mi? Yaşamın içerisinde dönem dönem düşük frekanslı duygularla e, varlık gösterebiliyoruz. Fakat burada size söylenen bunun sana ve bütüne bir faydası yok. Elbette ki duyguların dönem dönem dalgalanabilir veya düşüklük gösterebilir frekans olarak ama Yaşamdaki nimetlere odaklanman gerekiyor. Burnunun ucunda dolu dolu bir sürü nimet var. İlahi kaynaktan sana uzatılan nimetler var. Lütfen başını kaldır ve yaşamdaki nimetleri gör. Duygularını dengele ve duygularını bir an önce gölge duygular alandan çıkarılarak burada duyguların gölge duyguları alanından çıkar ve yerine huzur, neşe, umut, inanç, keyif, canlılık yerleştir. Çünkü bunu sadece sen yapabilirsin. Kimse senin yüreğinin içini açıp e, bunları yerleştiremez ya da çıkarılması gereken gölge duyguları çıkaramaz. Ha, burada yapılan rehberlik bu. Yanı sıra burada bir senkronizasyon görüyoruz. Burada beş var, burada altı var. Bu senkronizasyon hayırlı bir senkronizasyon. Çünkü senkronizasyon olduğunda e, yolculukta güçlü desteklendiğimize delalettir. Ha gayret, burada olan dostlar için bir adım atma zaman, bir adım daha attığınızda özgürleşme, depresyondan çıkış, güzelliklere doğru ilerleyiş. Fakat buradaysanız eğer burası beş, burası özgürleşilmesi gereken alan. Numerolojide hep anlatıyorum. beş özgürlük ve disiplinle ilgili alandır. Öz disiplin duygusuyla, ki öz disiplin öz sevgi ve öz değerden kaynaklanır. Öz disiplin duygusuyla e, özgürleşmeniz gereken konulardan özgürleşerek yaşadığınız gerçek içsel özgürlük vardır beşte. Şimdi burada iki şekilde değerlendireceğiz. Birisi sağlıksız sabotajcı zihin yapısı burası. Size e, zafiyet hissettiren, zafiyetli konuşmalar yapan, küçük beninizin zafiyetli tarafıyla konuştuğu ve size ele geçirdiği sabotajcı zihin yapısıdır burası. Sizi değersiz hissettirir, yetersiz hissettirir, başarısız hissettirir, eleştirir, yerer, huzursuz eder, kazanamayacağınız savaşların içine sürükleyebilir. Şunu başarman lazım, bunu oldurman lazım, bunu beceremedin, bunu eline yüzüne bulaştırdın, beceriksizsin, maymun iştahlısın, sevimsizsin, böyle konuşur. Dikkat! E buranın yönetimi yine kimin elinde? Sizin elinizde. Zihninizin yönetimi sizin elinizde, öyle değil mi? E, hangi zihin konuşuyor sizinle? E, büyük zihin, küçük zihin, bunları ayıracaksınız burada. Ve kesip atmanız gerekecek bu sabotajcı zihin yapısının sesini. Alandan ayıracaksınız. Yöneteceksiniz burayı. Veya yanı sıra bazı dostlarımız için toksik insan enerjileri de mevzu bahis olabilir. <clears throat> Yaralayıcı, kırıcı, empati, sağduyu yoksunu, duygularınızı algılayamayan, işte kazanma güdüsüyle hareket eden, stratejik güç savaşlarıyla açığa çıkan, adil dövüşmeyen, onlardan da özgürleşmeniz gerekecek. Geride bırakacaksınız.
Aksi takdirde burası özgürlüğü, içsel özgürlüğünüzü kısıtlayan, yaralayan, yere yapıştıran bir saha olarak sizi sabote edecektir mütemadiyen. Değer mi? Değmez bence. Hayat çok güzel. Hayatta bir sürü güzellik var. O yüzden ileriye doğru gitme zamanı gelmiş. Burada da size zaten bunu, bu inisiyatifi açığa çıkaran dostlarımız onaylanıyordur. E, halen bu yolculuğu başlatacak olan dostlarımıza rehberlik yapılıyor burada. Ha gayret, bir adım at lütfen buradan kayağa atla ve artık güzelliklere doğru ilerle. Kendini seç. Kendimi seçiyorum. Daha salih bir zihin yapısını hak ediyorum. Çünkü burada zihinsel özgürleşme yaşamaya başladınız. Artık zihin daha dingin, daha huzurlu ve akabinde duygusal detoks da başlar burada. Çünkü e, düşüncelerimiz duygularımıza dönüştüğü için kaotik düşünceler elbette ki bir noktada duygusal kargaşaya da yol açıyor ve duygular karıştığında yaşam türbülanslı bir hale geliyor. Dengemiz bozuluyor. E, ve daha iyi bir takım insan enerjileri de varsa işte hepsini geride bırakıyorsunuz burada. Sizi sabote eden zihin ya da insan. Atladığınız kayağa, burası halen ulaşacağınız noktaya ulaşmadığınız bir andır fakat güzelliklere doğru ilerlediğinizi de biliyorsunuzdur artık. E, inisiyatif kullandınız, geride bırakışınızı gerçekleştirdiniz. Tebrikler. Peki buradan itibaren ne var? Şimdi bur- buraya geleceğim. Burada majör bırakışı görüyoruz. Dönüşüm, değişim, başkalaşım iyi anlamda. Sizi yavaşlatan, geri çeken, yoran, yaşamın içerisinde e, artık üzerinizde kat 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 ağırlık yaratan, döngüsünü tamamlamış, size hizmet etmeyen, insan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı, sahte kimlik parçaları, sağlıksız zihinsel yapılar, inanç, davranış kalıbı, neyse arkadaşlar hepsini saydım zaten. Hemen hemen. E, ya da işte ya, kariyer, yaşam alanı, bir sürü mevzu olabilir. Herkes bilir zaten bunların ne olduğunu, değil mi ben konuşurken? Biliyorsunuzdur. Artık dönüşme, yeniden dirilme zamanı. Artık e, sağlıksız deriyi bırakıp tazelenmiş bir deriyle ilerlem, ilerleme zamanı. Artık daha sevgi dolu, daha yenilenmiş, daha huzurlu bir varoluşa açığa çıkarma zamanı. Çünkü huzuru ve özgürleşmeyi hak ediyorsunuz, değil mi? Çünkü değişime direndiğimiz sürece acı çekiyoruz. Yaşamda yorgun, huzursuz, ağırlaşmış bir varoluşu tezahür ettiriyoruz. O yüzden artık kesinlikle ölüp gitmesi gereken taraflarınızın ölüp gitmesine izin vereceksiniz. Bırakışlarınızı, vazgeçişlerinizi yapacaksınız, kapanışlarınızı yapacaksınız ve e, özgürleşeceksiniz. Bakın burada o özgürleşme halinizi görüyoruz metafor olarak.
E, şimdi hep söylüyorum, bizlerin dönüşüme direnmesi bir bebeğin ana rahminden çıkmaya direnmesine benzer. Boğuluruz, acı çekeriz orada. O yüzden yani minör bırakış, majör bırakışı görüyoruz burada. Sağlıklı bırakışlar, sağlıklı vazgeçişler. Dönüşüm, değişim. Peki buradan itibaren bir buraya bakalım. Majör enerjiyi değerlendirelim. Bu da ilerleyiş biçiminizi tasvir ediyor. Burası da anlatacağım. Şimdi işte burası artık e, yaşam amacınıza uygun bir takım seçimler yapma zamanı gelmiş. Burası seçimler kartı ve en önemli tezahür kartlarından biri. Uyum, ahenk, denge ile ilgilidir altı numerolojide. E, diplomasi, uzlaşma ile ilgilidir. E, dayanışma ile ilgilidir. Güzelliklerle ilgilidir. Venüsyen bir yapısı vardır altının. Venüs nedir? Aşktır, sevgidir, güzelliklerdir, renktir, şiirdir, sanattır, iletişimdir. Şu iletişim derken uyumlu iletişimler, birlikteliklerdir. E bunlar var Venüs'te. E şimdi tabii ki bireyin, bütün bunlar nereden başlar? Bireyin kendisiyle uyumundan, kendisiyle hizalanışından başlar. Benim yaşam amacıma uygun kararlar nelerdir, seçimler nelerdir, ne yapsaydım ruhum doygun hissederdi, huzurlu hissederdi, kendimle bütün ve tamamlanmış hissederdim, kendimle ahenk içerisinde hissederdim ve dolayısıyla bu kolektife de yansırdı. Çünkü burada siz kendinizle hizalandığınız ölçüde frekansınız kendinizle uyumlu hale geldiği için ondan sonra tüm insanlar, olaylar, döngülerle birer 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 uyumlanan bir frekansta olursunuz ve dev bir mıknatısa dönüşürsünüz burada ve sizinle uyumlu bütün güzel enerjileri, doğru bağlantılar, doğru olaylar, doğru bilgiler, doğru tecrübeler, doğru kapılar, doğru pencereler, pencereler hepsini kendinize çekersiniz. Fakat burası majör, burada kalpten gelen, yürekten gerçek seçimler yapacaksınız. Mış gibi değil, birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, piyasaya göre değil. Şu bu. Önemli bir kart, çok önemli. E, ve yaşamın temellerinden biri. Kendimizle hizalandığımız ölçüde tezahürümüz güçlü oluyor, uyum ahenk içinde oluyor. Hak ediyorsunuz bunu. Ve burada artık şu andan itibaren, uyumlanma aşamasından itibaren istikrarla ilerlemeniz gerekecek. Aceleci tutumlar, sabırsızlık, gözünüzü sonuca dikmek, bir şeyler hemen olsun, şimdi olsun istemek, kaygı duymak, vesvese üretmek filan size bir hayır sağlamayacaktır, fayda sağlamayacaktır, hizmet etmeyecektir. Burası yavaş ilerlerim ama yarışı kazanırım mottosuyla ilerleyişi temsil ediyor. İstikrar, süreç, kararlılık. Şimdi Yine bakın burada azim var, kararlılık var, erdem var, huzur var, dinginlik var, denge var. Vizyonunuz belli. O vizyona ilerlerken süreç yasasıyla ilerleyeceksiniz. Detayları sükunetle değerlendirdiğiniz, yolculuğu doyasıya sindirdiğiniz, huzurlu, harika akışta bir ilerleyiş var burada. Uğurlu olsun, sonu bolluk berekettir. Sonu bolluk berekettir. Bakalım şimdi. Bir dakika canlar, tırnaklarım kısa olduğu için kartları alamadım. Eh şimdi çok da güzel oldu, pek de güzel oldu. Karınca ruhu işbirliği zamanı. Bir noktada burada zaten bakın önce kendinizle işbirliği yapacaksınız. Önce kendinizle uyumlanacaksınız. Tekrar hatırlatalım. Doğru seçimler, dengeli seçimler, kalpten, yürekten gelen seçimler, yaşam amacınıza, ruhunuza, özünüze, e, yüreğinize uygun seçimler. Ondan sonra insanlarla sağlıklı bir işbirliğini deneyimleyeceğiniz herhangi bir kategoride gerek sevgi paylaşırsınız, gerek zaman, enerji, bilgi birikim, donanım, tecrübe, yetenek, e, ne istiyorsanız o. Tamam mı? E, çok kutsal bir enerji değil mi? Paylaşım enerjisi yaşamın en güçlü bolluk bereket alanlarından biri. Şimdi açıkça görüyorsunuz, baykuş perspektif geliştirmek gerektiği zaman faydalanacağımız bir hayvan arketipidir. Çünkü şamanlar gece kartalı der. Karanlıkta dahi perspektif geliştirebilecek olduğumuza dair bir bilgeliği içimizde algılamamız gerekir. Karanlıkta olduğumuzu düşündüğümüzde dahi perspektif geliştirebiliriz. Çünkü içimizde bir bilgelik vardır. İçimizde bilgelikle konuşan bir esas ses vardır. İşte buradaki o sabotajcı küçük ben, zafiyetli küçük beninizden çok farklıdır. Size yol ve yön gösteriyordur. Artık bakış açısı geliştireceksiniz. Özellikle burada olan dostlar. Neleri ve kimleri bırakmam gerekiyor? Bu duygu durumundan nasıl ayağa kalkar ve duygu durumumu derlerim? Benim vizyonum nedir? Amacım nedir? Hedefim nedir? Misyonum nedir? Tabii ki böylesi bir bilgelikle hem içten gelen bilgeliğe hem dışarıdan gelecek bilgeliğe açık olun perspektif geliştirirken. Burada ne var? Kokarca ruhu, değerinizi bilin. Şimdi değerinizi bilin derken birincisi öz sevgi, öz değer sahibi bir birey kendisini böyle karanlık duyguların içinde e, boğmayacaktır. Bir noktada daha iyi duyguları, daha renkli, daha canlı duyguları hak ediyorum diyerek ayağa kalkacaktır. Veya sağlıksız sabotajcı zihin yapısını susturmayı başaracaktır. E, daha parlak, daha e, ışıklı bir zihinle düşünebilmek de kendi değerini bilmektir. Dönüşebilmek başlı başına kendi değerini bilmektir. Bırakışları, vazgeçişleri yapabilmek kendi değerini bilmektir. Ama yanı sıra etrafınızda sınır belirlemeniz gereken insanlar varsa e, e, bu anlamda da tabii ki değerinizi bileceksiniz, alanınızı koruyacaksınız. Kokarca minnoşu biliyorsunuz, çok güzel bir koku salar.
Alanını korur bu şekilde. E, <laughs> tabii buradaki metafor, e, yani bu hayvan arketipi kendi erkiyle yapıyor bunu. Bizler insanlar olarak tutumlarımızla ya da sükunet içerisinde açığa çıkardığımız e, konuşmalarla, sağlıklı bir üslupla sınır belirleyebiliriz. Ya da sadece sessizleşiriz ve bağlantımızı keseriz, tutumlarımızla sınır belirleyebiliriz. Burada önemli olan sizi üzen, yaralayan, kıran, döken insanlar varsa, burada iki yüzü vardı ya bu kartın, pardon buranın. E bu anlamda da değerinizi bileceksiniz. Ama hepsini izah ettiğimi düşünüyorum. Değerinizi bilin. Kendi değerinizi bildiğinizde yaşam amacınızla uyumlu olursunuz. İstikrarla ilerlersiniz. Sakin ve itimatlı olursunuz. Bilge bir varoluşla e, yani perspektif geliştirirsiniz. Okumanın tamamında ne anlattıysa kendi değerimizi bilmekle açığa çıkacaktır bolluk bereketi, değil mi? Özeti bu. Seviyorum canlar sizi. Şimdi zen açılımınıza geçelim.